Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu davaki bölümde arkadaşlar eğlence parkındayız. Önce kendimize bir silah bulmamız lazım. Önüme gelen birkaç tane silah alacağım. Ama silahın mermileri olması lazım. Şu mermiyi alayım. Aslında şu silahın yerine şunu alayım. Dürbünlü silah. Zeynep neredesin? Ha, burada mısın? Bak oradan bir tane silah seç. Bak orada arabalar var. Arabalardan bir tane alacağım, alıp geleceğim. O arabanın tekerini patlatmışlar. Bununki de patlak galiba. Başka araba yok. Şurada araba vardı da arabaların tekerlerini patlatmışlar. Alamıyoruz. Şurada bir tane, o da ona ters çevirmişler.
Amca.
Söyle. Ona binemezsin. Onun tekerler patlak. De şurada var. Dürbün bakayım bakayım sağlam mı? Şu araba sağlama benziyor. Tamam. Sağlam. O değil, o değil. Şu araba. Sağlam bu araba. Bak benim gittiğim araba sağlam. Ses kapalıymış be. Zeynep benim gittiğim araba sağlam bak. Evet bindik. Dur şunun tekerini patlatmak istiyorum. Zeynep tekeri patlatacağım. Zeynep kaçtı. Zeynep'in tekerini patlatmak için ne yapmak lazım? Zeynep'in peşine gitmek lazım. Zeynep nereye kaçıyorsun? Tüh, mermimiz bitti.
Önce şuna dürbünümü. Aa, dürbünlüymüş. O seri dürbünü değil. Zeynep nereye kaçtın? Hemen arabamızı alıp Zeynep'in yanına gidelim. Evet arkadaşlar. Ses kapatayım. P U B G Mobile'de eğlence parkındayız arkadaşlar. İlk defa bir eğlence parkında video çekiyorum. Zeynep. Şuradan mermiler değiştirelim. Tüfeği değiştirelim. Tamam yeter. Zeynep sesim geliyor mu?
Biliyorum.
Bir de şuraya oturalım. Otur. Dur, benden önce oturdu lan. Evet oturduk. Neredeyiz lan? Neredeyiz? Aa, buradaymışız. Kalk.
Amca.
Ne oldu?
Amca bir baksana saatine.
Ne? Saat mi? Saat şu an on iki on var.
Ha?
Yani gece gece oldu ya.
Hayır şey.
Ne?
Şey video için de on dakika video olacak ya.
Tamam on ikide videoyu kapatayım mı? Kaydı. Sen neredesin ya? Sen uzaktasın galiba.
Ama yemek yeri var ya oradayım.
Tamam ben seni bulmaya gelirim. Yemek yeri nerede bilmiyorum vallahi. Sadece senin... Ama sen denizin içindesin. Denizin, denizin içindesin Zeynep sen. Peşinden geliyorum.
Ayın <laughs>
Şey hani bir tane salıncak vardı ya, oraya gidelim mi?
Ne?
Salıncak salıncak.
Ha.
Biliyor musun salıncağın nerede olduğunu?
Evet biliyorum.
Tamam, oraya gidelim.
Tamam gel o zaman. Ama tekneyi ben süreyim.
Tamam. Peşinden geliyorum.
We thank our contestants for bringing us such a thrilling match.
Amca.
Ne?
E, yarın ben yukarı gelemeyeceğim.
Niye?
Çünkü yine annem hasta. Gitmiş. Akşama kadar sıraya bekliyor.
Bekle beni bekle beni bekle. Ee? Söyle anlat.
Hasta beklemiş sırada daha çok hasta olacaktı. O yüzden geri gelmiş.
Ha, zaten ben yarın işte olurum. Salıncak burada mı? Balon var, balona binek mi?
Evet burada. Ha?
Burası güzelmiş be. Bak balon da var burada.
Ha ben süreceğim. Çünkü sende sürülmüyor.
Oo, manzarayı izleyeyim biraz da. Bu balon güzelmiş.
Bak büyük. Bak kenarda büyütücü yazıyor. Oradan aşağı indirebilirsin.
He he gördüm. Ha, büyütüyorsun burada. Tamam anladım bak yakınlaştı.
Böyle daha iyi olur değil mi? Anne bir bak bana, arkana bak.
Gördüm baktım seni. Düşersin oradan. Zeynep oradan düşersin.
Sen bak.
Düşersin. Atla bakayım oradan aşağı.
Bak bak.
Ben orada tepeye çıkamam. Düşerim. Oradan düşersin Zeynep. Nasıl aşağı indireceğiz balonu? Sen sürüyorsun değil mi?
Ha, evet ben sürüyorum. İniyor mu?
Sen neredesin şu an?
Acaba ben neredeyim? Salıncaktayım.
Aa, aşağı atladım. Ben atladım bir dakika. Şöyle yapayım. Atlıyorum.
Atladım, ben de salıncağa bineceğim. Bu salıncağa da ben bineyim. Niye giremedim bu, bu kapının içeriye?
Bin diyordu bin.
Bin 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 yazmıyor ki burada ha. Şey bahçenin içine giremiyorum ben. Zeynep.
Sen yazı yazıyor ya oraya bak ya.
Ya bin bin gibi ya bin yazısı göremiyorum ha. Ha salıncak, tamam yeni gördüm.
Salınacak.
Tamam yeni gördüm. Beraber sallanıyoruz. Müzik de güzel ha. Güzel müzik çalıyor. Sakinleştirici müzik. Değil mi?
Hı.
Ben diğerine bineceğim. Tamam ben...
Gene bilmiyor ki.
Nasıl binilmiyor? Salıncak diyeyim. Ya binilmiyormuş, evet seninkine biniyor. Başka ne var eğlence olarak? İnek mi aşağı?
Başka bir şey var.
Tamam inelim aşağı.
Nerede?
Tamam. Eğlence olarak başka yere götür bizi.
Ha, eğlence yok da başka yeri var.
Nere var?
Bura.
Burası mı? Ha, burada ne var ki? Orada bir şey yok ki be. Gel tekneye binip gidelim. Ufak tekneye ufana binsem olmaz mı? Tamam devam et.
Ha sen bir yere götürüyor mu?
Tamam götür götür.
Ama orada daha çıkacağım.
Tamam. Zaten şu an kayıttayım.
Buradan ileriye doğru gideceğiz. Ondan sonra dağa çıkmış olacağız. Ben iyiyim size.
İndik.
Gel. Gel.
Geliyorum. Ha şu tepeye mi çıkacağız?
Oturayım hadi. Ha, dur bekle. Ha, tamam.
Senin silahın yok.
Boş. Serkan sen de silahlarını bırak. Boş bir şey zaten.
Olsun.
Kalacak mı?
Bu dağda en yüksek dağ mı? Ne? Çıkmıyor ki bana, hiç çıkamıyorum. Yan yan çıkarsa belki çıkarız. Ha, denize düşüyorum Zeynep. Şurada bir motor var. Birisi motor bırakmış buraya ha. Binebilirsin. Gel buraya gel bin. Çıkamıyor musun? Dur yanıma gelirim. Bin bin bin. Beni mi kandırdın? Zeynep motora bin. Motora bin Zeynep motora. Zeynep. Zeynep gittin mi? Motora bin motora. Motor denize uçtu.
Hadi bak buradayım buradayım.
Ama ben sen gittin sandım. Motoru suya attım mı? Sen yavaş yavaş gel.
Ben motora bin.
Bak motoru suya attım suya. Bak mot Tamam ben de daha, daha yüksek tepeye çıkıyorum.
Geldim ben geldim. Hayır, aşağı düştüm.
Sen mi düştün?
Bir dakika amca geleceğim dur.
Dur seni bakıyorum neredesin diye. Hani göremedim seni. Denizde misin? Atlıyorum ben de denize atlıyorum. Ha denizdeyim şu an. Ne oldu? Zeynep? Zeynep sesim geliyor mu? Kayıt durdu galiba. Bizi sistem attı. Sen mi çıktın Zeynep?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Zeynep sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Tamam. Şeyde eğlence parkından çıktın mı?
Hı hı.
Tamam o zaman de, videoya devam ediyorum kayda. Şu an kayıt devam ediyor.
Nereye atlatacaksın abi bize? Yayında mısın?
Anlamadım.
Yayında ya video mu çekiyorsun?
Şey video çekiyorum da YouTube için.
Ha, tamam.
Zaten sizden önce çekiyordum. Eğlence parkındaydık. Halen devam ediyorum kayda. iki bine yakın e, takipçim var YouTube'da.
İsmini söyle abi, biz de takip edelim seni.
İsmim Oyuna Bak.
Tamam. Uyu lan, yukarıda hakeme girdim.
Oyuna Bak yazımı çıkıyor zaten.
Adam var mı?
Var var.
Daha ben mermi daha şey almadım, silah almadım ben.
Nerede?
Vurdum bunu.
Bu tek miydi?
Yok tek tek değil de arkadaşlar nerede bilmiyorum.
Adam burada.
Geliyoruz, geliyorum senin yanına. Hadi.
Bomba geldi.
Konula nerede?
Marked a location.
Orada mı?
Bir kişi gördüm orada.
Ha gördüm. Adamın kafasını gördüm.
Dışarı çıkıp bakıyorum o.
İşarete baktım da bir kişi daha var.
Ben, bak şurada adam gösteriyor.
Watch out!
Tamam bak.
O yine göz.
Şu an görünürde adam ben adam falan gözükmüyor.
Adam yine gösterirse onun kafası uç. Kaçmıştır bence.
Aa, adam. Adam
Adam orada bir yerde ya. Evlere inmiş olabilir.
arkanıza baksanıza.
Adam var, adam var.
Arkada arkada.
Ha doğru diyor, doğru diyor.
Tamam, şu arka tarafta.
Nerede?
Şu binaların arkasına bak, ateş ediyor.
Tamam. Baydım birisini.
Adam nerede?
Sanki burası kalabalık. Evet evet, bazı başka düş.
Öbürünü de baydım. İki kişi baygın.
Birisi var.
İki kişi baydım.
Yukarıya bomba atıyorum.
Birisini aldım.
Dikkat edin. Vurulmayın.
Ben iki kişi iki kişi baygın ver, verdim burada. Öbür baygın nerede?
Evet, malzemelerini mi alıyorsun?
Efendim, aa tam ki ölmüş adam. Ha, burada aynı. İkisi de burada.
İkisini de aynı yerde öldürmüşüz ha.
Aa, ben eşisi şu birisini aha burada vurdum.
Marked a location.
Ama bu arada mavi alan geliyor.
Öbürü de şuradan kaçarken ona kafa attım.
Ama diğerlerini burada aldım.
Ney?
İki kişi. Birisini bay birisi bayılmıştı.
Herhalde eşisini kurtar.
Bir, bir, bir tane tek kalmıştı, onu ben aldım.
Baygını bitirdim.
Bak ben baygın için adam baygını tutuyordu. Ben adama vurdum az önce.
Ha, tamam.
M dört var.
Yukarıya doğru çıkalım.
Al.
Eşisini kurtaracaktım. Bunlar herhalde iki kişiydi.
Mavi alan geldi. Bir araba bulup kaçmak lazım.
Bu alan çok vurmaz ya. Ben zaten ha burada durdu.
Watch out!
Sanki şurada.
Hemen önünde abi ben girdim alana.
This way to the play zone.
Bak ben üç numara. Ben sana Ayta'ya istek göndereceğim. Kabul et. Üç kişi oynarız. İki numarayı da
Tamam. Tamam. Sen yeter ki iste.
Ya sen onu gönderiyor ya da şey ben gönderiyorum.
Tamam.
Ben biraz cam basayım.
Ben değilim. Drop vardı. Adam var.
Drop var da ama mavi alana yakın bir yerde.
Kon Konumla bir adamın
Düşman var.
Aa, adam var, adam var, adam var.
Dikkat et Zeynep, vurulma. Şu arka tarafta bir yerde.
Hani diğer tarafta var, diğer tarafta
Ateş ediyorlar. Ateş ediyor da tam ne, nerede olduğunu göremiyorum. Görsem öldüreceğim de.
Hadi.
alan ama vuracak ha.
Benim numaraya kadar gitme.
Şu taşın arkasına sallanayım. Tamam, ben şimdi onu öldürürüm de.
Adam o nerede ki? Aha bana sıkıyor.
Hadi göremiyorum işte.
Nereden atıyor ya?
Görsem öldüreceğim de göremiyorum.
Şu
Watch out!
Hadi.
taraflardan falan atıyor ya. Bir dakika. Benim adamın önce gelip şuraya gelmem lazım.
Mavi alan geldi.
Alan geldi aç.
Ben de kaçalım. Mavi alan geldi.
Alan bir alan çok pis vuracak.
Tüh, vuruldum.
Ben kurtar. Numara, iki numara ben kurtar.
Zeynep neredesin? Vuruldum ben. Ha, Zeynep de vurulmuş.
İki numara ben kurtar. İki numara. Bırak kurtar.
Adamın canısını sıfır bıraktım kayada.
Ben ölmek üzereyim. Ha, öldüm ben.
Watch out!
Ay amca özür dilerim de kurtaramazdım.
Tamam, sonlandırıyorum videoyu.
Hadi Allah kusura bakmayın, sizi de sizi de alamadım. Bari intikamınızı alın.